Benim ismim Suat Söğüt, Beşir Derneği Ankara Bölge Müdürüyüm. 2017 yılından beri Beşir Derneği'nde görev almaktayım. Beşir Derneği, Beşir demek müjdeleyici demek, müjdeleyen demek, müjdeyi getiren demek. Müjdeyi getirirken aslında sosyal adalete ve kardeşliğe destek olmak anlamında çıktığımız bu yolda bu faaliyetleri yerine getirirken bu hizmetlerin aslında bir nimet olduğunun farkında olduğunu bilerek hareket etmek, bu gayeyle yola çıkmış bir derneğiz. Nerede mahcup ve mahzun bir gönül varsa orada onunla olmak vizyonu ve misyonuyla yola çıktık ve bu doğrultuda hareket ediyoruz.
Adıyla hemhal olan dernek, taşıdığı manayı da yüklenir. Müjdelemek, iyiliği haber vermek, gönüllere umut taşımak beşir demektir. Onların misyonu kardeşliği yeniden hatırlatmak. Nerede mahcup ve mahzun bir gönül varsa ona dokunmayı vazife bilmek. Taşıdığı ismin hakkını vererek iyiliğin izini sürmek ve her adımda Allah'ın nimetine şükretmektir.
Birçok alanda faaliyet gösteren, işte başta ülkemiz ve kendi insanımız olmak üzere yurt dışında da faaliyetlerini devam ettiren bir dernek. Faaliyetlerimiz arasında gıda yardımları, giyim yardımları, barınma yardımları, doğal afetlerle alakalı yardımlar, hijyen yardımları, temizlik yardımları, su kuyuları gibi birçok alanda eğitim, sosyokültürel anlamda faaliyetleri gerçekleştiren bir kurumuz. Türkiye'de 13 bölge müdürlüğü ve 200'ün üzerinde temsilciliğimizle ve birçok gönüllümüzle faaliyetlerimizi gönüllülük esasıyla yürüten bir derneğiz. Sosyokültürel anlamında bizim geçmiş dönemde yetim filmimiz vardı. Bırakma Beni diye bir filmimiz vardı. Yetimlerin hayatını söz konusu eden bir filmimiz vardı. Özellikle Suriye'de gerçekleşen bu 2011 yılında başlayan savaşta yetim kalan çocuklara yönelik ve tüm yetimlere yönelik bir filmimiz vardı, sinema filmimiz vardı. Bununla ilgili bir çalışma oldu. Bununla alakalı vakıf medeniyetiyle alakalı birçok faaliyetlerimiz var. Vakıf Medeniyetinin Torunları Mirasına Sahip Çıkıyor adlı bir projemiz vardı. Geçmiş dönemlerde bu tür faaliyetlerimiz zaman zaman devam etmekte. Projeler detaylandıralım. Projelerimiz işte dediğim gibi özellikle Yetim filmi Türkiye çapında oldukça hemen hemen tüm sinemalarda gösterime girdi.
Bununla alakalı çok güzel tepkiler aldık, çok güzel geri dönüşler aldık. Vakıf medeniyetinin torunları da mirasına sahip çıkıyor. İşte vakıf medeniyetinin, vakıf kültürünün toplumda özellikle gençler üzerindeki etkileriyle alakalı bir çalışma yapılmıştı geçmiş dönemlerde. Bu da önümüzdeki yıllarda yine bunlarla alakalı çalışmalarımız devam edecek. Eğitime yönelik özellikle bizim yurt içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarda ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına yönelik kırtasiye yardımlarının yanı sıra yine eğitim desteği yardımlarımız devam etmekte. Periyodik anlamda her okul dönemi öncesi bunu tüm Türkiye genelinde gerçekleştiriyoruz. Eğitim faaliyetlerimiz de bu şekilde. Beşir Derneği'nin misyonlarından, vizyonlarından bir tanesi de ihtiyaç sahibinin ihtiyaçlarını tespit edip onun ihtiyaçları doğrultusunda çalışmaları, bağış çalışmalarına yönelmek. Bu anlamda da Beşir Derneği ben bugün işte yardımı götürdüm, yarın ne olursa olsun gibisinden değil, sürekliliği devam eden, özellikle sosyal hizmet modeliyle faaliyetlerini yürütmeye çalışan bir dernek. Sosyal hizmet modeli de hepimiz tarafından bilinen ki işte tabiri caizse çok kısa bir tabirle işte balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretmek yolunda ilerlediğimiz bir çalışmamız var, faaliyetimiz var. Bu da işte insanların yapabileceği işler kapasitesinde, o insan işte neler yapabilir, onu gerek eğitim anlamında gerekse işte donanım anlamında onu donatarak, onu yetkilendirerek topluma da faydalı, ekonomiye faydalı bireyler haline getirebilmek gibi sosyal hizmet modeli içerisinde faaliyetlerini yürütüyor Beşir Derneği.
Balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretmek, yardımın kalıcı olması için asıl hizmettir. Bir çocuk defteriyle umut bulurken, bir baba mesleğini yeniden icra ederken, bir anne el emeğiyle ailesine sahip çıkarken, nerede eksik varsa o eksiği gidermeye çalışmak gerekir.
Filistin hepimizin kanayan yarası maalesef. 76 yıldır, daha aşkın bir süredir ümmetin kanayan yarası. Özellikle 7 Ekim'den sonra, 7 Ekim 2023 tarihinden sonra çok ciddi anlamda milyonlarca insanın hiçbir şeye ulaşamadığı, bütün ümmetin, bütün insanlığın üzerinde bir kara leke gibi duran bir, artık o soykırım falan da değil, çok fazla bir boyuta geçti. Ona söyleyebilecek bir kelime de kalmadı diye düşünüyorum. Ama hepimizin gerçekten kanayan yarası ve o kanama şiddetle devam ediyor. Kanama durmadı maalesef. Filistin Beşir Derneği 7 Ekim'den önce de Filistin'de birçok faaliyetleri, yardım çalışmalarını devam ettirdi. 7 Ekim'den sonra da yine çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor. İşte bu yardımlarımız gıda, özellikle giyim, barınma, sağlık malzemeleri, gibi bir malzeme desteği gibi yardımlarımız aralıksız olarak devam ediyor. Aş, sıcak aşlarımız oradaki aşevilerinde pişirilip insanların orada insanlara dağıtılıyor. Böyle çalışmalarımız devam ediyor. Halkın bilinçlenmesi için yaptığımız çalışmalar zaten özellikle şunu da en baştan aslında belirtmek gerekir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu konuda çok hassas. Yani aslında tüm dünyaya Filistin'i çok büyük bir şekilde gözler önüne seren bir Cumhurbaşkanımız var ve ekibi var. Onun talimatları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin organları, özellikle AFAD, biliyorsunuz AFAD aracılığıyla biz bu yardımları gerçekleştiriyoruz. Onlarla birlikte gerçekten devletimizin insanlar nezdinde ciddi bir konuyu gündemde tutma, özellikle işte bugün Birleşmiş Milletler'de Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı konuşma, geçmiş dönemde yapmış olduğu sık sık her konuşmasında Filistin'e muhakkak değiniyor. Bizim de bu doğrultuda insanlara Filistin'i sürekli gündemde tuttuğumuz, sürekli bunu hatırlattığımız medya çalışmalarımız oluyor. Temel sebebi nedir? Bu soruyu cevapsız bıraksam. Yapılan çalışmalar yeterli mi? Tabii ki oranın fiziki şartlarına baktığınız zaman yeterli değil. Oranın fiziki şartları şu anda yerle bir olmuş bir ülkeden bahsediyoruz. Tamamen bütün her şey, altyapısı, üst yapısı tamamen yok olmuş, bitmiş, perişan bir hale gelmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Yapılan çalışmalar yeterli mi? Şu an için tabii ki yeterli değil. Önümüzdeki süreçte inşallah en kısa zamanda Allah'ın izniyle orada barış süreci gerçekleştikten sonra, ateşkes gerçekleştikten sonra oradaki altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla ilgili çok daha fazla şeyin yapılması gerektiği tüm dünya kamuoyunca malum. Bilgilendirme filmlerimiz oluyor. Kısa SMS'lerimiz, işte onun haricinde işte sosyal medya kartlarımız gibi sürekli Filistin'i gündemde tutacak, Filistin'i sürekli insanların gündeminden uzaklaştırmayacak çalışmalar yapıyoruz. İşte Filistin'de yaşanan çeşitli yerel medyalardan alınmış görüntüler, işte ne bileyim oradaki bir kare, orada yaptığımız çalışmalardan bir kare gibi çeşitli sosyal medya kartları ve kısa videolar sürekli Beşir Derneği tarafından hemen hemen her hafta gündemde tutuluyor yani.
Filistin, sofranın tam ortasına düşen kan damlası. 7 Ekim'den çok önce, 100 yıldır vardı bu acı. Bugün artık gerçekler tüm çıplaklığıyla insanlığın gözleri önüne serildi. Açlığı gidermek için yapılan yardımlar bir nebze de olsa insanlığın telafisiydi.
Çünkü orada açlık, yoksulluktan değil, insanlığın noksanlığındandı. Bir çocuk ağladığında, sıcak evlerinde sofraya oturan nice gönül lokmasını yutamaz oldu. İnsanlık artık bu utançla yaşamamak için elini Gazze'ye uzatmalı.
Medyaya neden önem veriyoruz? Çünkü artık sosyal medya çağımızda yani olmazsa olmazımız. Bugün 10 yaşındaki çocuğun elinde bile artık akıllı telefonlarla sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanabiliyorlar. Ve bu doğrultuda da sosyal medya gerçekten etkili. İnsanlara bir kare fotoğrafla birçok şeyi anlatabilirsiniz. Sayfalarca yazmış olduğunuz belki kitaplar kadar anlatamayacağınız olayı, algıyı, olguyu bir sosyal medya karesiyle, bir kareyle anlatabilirsiniz. O yüzden sosyal medya gerçekten çok ciddi anlamda aktif bir şekilde kullanılması gereken bir mecra. Bizim üzerimize düşen görevler sivil toplum kuruluşları olarak insanlara Filistin'i hiçbir zaman unutturmamak, Filistin'i ikinci gündeme düşürmemek. Tabii ki dönem dönem farklı gündemler oluşuyor, meydana geliyor. Ancak Filistin hiçbir zaman gündemden düşmemesi gerekiyor. Ta ki oradaki yaşayan milyonlarca insanın insanlık onuruna, insanlık şerefine yakışır bir şekilde hayatlarını sürdürebileceği döneme kadar, zamana kadar. Nasıl ki bizler burada hayatımızı çok rahat bir şekilde idame ettiriyoruz. İnşallah en kısa sürede oradaki o insanlar da hayatlarını aynı bizim ülkemizdeki gibi farklı ülkelerdeki insanların özgürce yaşadığı, katledilme korkusu olmadan yaşayabildiği döneme kadar hiçbir zaman Filistin ikinci plana atılmamalı. Beşir Derneği gönüllülük çalışmalarımız var. Beşir Derneği web sayfamızda gönüllümüz olun kısmımız var. İllerde ve ilçelerdeki temsilciliklerimiz arasıyla gönüllümüz olabilirler ve yapmış olduğumuz faaliyetlere katılabilirler. Gönüllümüz olsun da tabii ki herkesin gönüllü olmasını, özellikle STK'ların yapmış olduğu insani yardım faaliyetleri de gönüllülükle yürütülen birçok faaliyet olduğu için, çalışma olduğu için tabii ki insanların bu tür derneklere gönüllü olması bence çok önemli. Boykot gerçekten boykotla bir şey yapılırsa sonuca ulaşılır diye ümit ediyorum. Benim hala umudum var bu konuda. Benim değil, toplumun birçok kesiminin umudu var. Umudumuzu hiçbir zaman yitirmedik, yitirmeyeceğiz de. Ama boykotu gerçekten boykot gibi yapmamız gerekiyor. Bizi en çok Batı'dan ayıran bu. Ama bunu şöyle düşünmek lazım. Mahalledeki yaşanan en küçük sıkıntıda bile mahalle halkı bir araya gelebiliyor. Bugün Filistin gerçekten toplumun birçok kesiminde ciddi anlamda yankı uyandıran bir süreci yaşıyor.
Aslında bu süreç yeni değil. Az önce de söylediğim gibi 75 yıldır, hatta 76-77 yıldır yaşanan bir süreç. Ama son yapılan soykırımın da ötesi bir insanlık dışı muameleyle Filistin'deki insanlar gerçekten insanlık şerefine ve onuruna hiç yakışmayacak derecede zulüm görüyorlar. Yok ediyorlar. Yok ediliyorlar yani. Ümmet bilinciyle hareket ettiğimiz için bizi en çok bağlayan sebeplerden bir tanesi bu. Allah muvaffak etsin, Allah yardımcıları olsun. Gönül ister ki orada bu tür şeylere gerek kalmadan özellikle insani yardımın açık ve net bir şekilde hiçbir sınır ve şey olmaksızın ulaştırılabilmesi. Ama bu bile dünya çapında ses getirebilen bir faaliyet, bir oluşum. İşte bugün İngiltere dahil birçok ülkenin dahi Filistin'i devlet olarak tanıması yönünde adımlar atılıyor. Tabii ki birçok kötü karelere şahit olduk. Hepimiz şahit olduk. O kötü kareler işte az önce de bahsettiğimiz gibi bizim merhamet ve insanlık ve ümmet bilinciyle hareket etmemizin gerektiğini bizim gözümüzün önüne bir kez daha serdi. Yani bizi etkileyen o oldu. Yemek yerken bir kare gördüğünüz zaman o yemeği yiyemedik. Yani oradaki özellikle çocukların görmüş olduğu zulüm, katledilmeleri, onları görünce evladımıza dokunamadık. Bizi aslında tetikleyen bazı şeylerden, etkenlerden bir tanesi de o.
Güç, gönüllülüktedir. Her temsilcilik, her bir gönüllü aslında kardeşlik zincirinin halkasıdır. Boykot çağrıları, sosyal medya paylaşımları, kısa filmler ve daha birçok çabayla hatırlatılan, Filistin için ümmetin samimiyetle topyekün seferberliğidir. İşte tüm bunlar bir gerçeği haykırır. Filistin hiçbir zaman ikinci gündem olamaz. Gazze yanarken kardeşleri gaflette kalamaz.
Kudüs, Anne, Şehit, Gazze, Filistin, Bebek, Ümmet.
Çok kutsal. Merhamet. Keşke olabilsem. Kanayan yara. O da kanayan yara. Umut birlik olacak inşallah.